Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlere görmüş olduğunuz bu modelin yapımını anlatacağım. Modelimizi lif olarak, yelek modeli olarak, battaniye modeli olarak kullanabilirsiniz. Ben böyle rengarenk yaptım. Siz dilerseniz iki renkli ya da tek renkli yelekler yapabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçecek olursak, şöyle 3-4 tane fıstık bölümünden oluşturalım. 3 tane zincir çekiyorum. Ben alt kısma zincir çekmeden başlama tekniğiyle başlayacağım. Tığımın başına dolama yaptım. En alttaki zincirin içerisine batıyorum. Bu tekniği videolarımın arasında bulabilirsiniz. Tığ işine zincir çekmeden başlama tekniği. Tığımın başını doluyorum. Yine alttan saç örgüsü kısmına batıyorum. Önce 1, 2, 2. Üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına 2 defa doladım. Aradaki boşluğu oluşturacağım trabzanımın arasından. 1, 2, 2, 2 şeklinde çekiyorum. Bakın kutucuğu oluşturduk. Şimdi yine 3 tane trabzan yan yana çalışacağımız için birinciyi çalışmış olduk. İkinciyi alttaki saç örgüsü kısmına batıyorum. Daha ayrıntılı görmek isterseniz tığ işi tekniklerinde videomu bulabilirsiniz. Zincir çekmeden başlama tekniği. Yine 2 zincir çekiyorum. Fakat burada kutucuk yapmayı göstermemiştim o videolarımda. 2 dolama yaptım. Bakın alttaki saç örgüsü kısmının altına, iki ipin altına batıyorum. İpimi çektim. Önce 1, 2, 2, 2. Bu şekilde kutucuğumu oluşturuyorum. Zincirde kasma olduğu için bu şekilde başlamak daha rahat oluyor liflerde. Şimdi normal trabzanı, bakın burada iki kat ipin altından geçtim. 1, 2, 2 şeklinde kapatıyorum. Tığımın başına doluyorum. Alttaki saç örgüsü kısmından 1, 2, 2 şeklinde alıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum kutucuk yapacağım zaman. Tığımın başına 2 dolama yapıyorum. Burada yine alttaki son saç örgüsü kısmına batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Burada uzun bir trabzan oluşturduğumuz için saç örgüsü kısmı olmadığı için şuradan görünen ipimizin iki tane yan yana ipin altından geçiyorum. 1, 2, 2. Yine aynı şekilde saç örgüsü kısmının altından geçtim. 1, 2, 2. 2 zincir çekiyorum. 2 dolama yaptım. Kutucuk yapacağım zaman 2 zincir, 2 dolama. Alttaki saç örgüsü kısmının altından geçiyorum iki ipin. 1, 2, 2, 2. Bu şekilde çalıştığımız zaman ilk saç örgüsü oluşmuyor altta. O yüzden bakın şuradaki görünen iplerimin iki tane ipimin arasından geçiyorum. İlmeğimi aldım. 1, 2, 2. Şimdi saç örgüsü kısmı oluştu altta. Buradan ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 2. 5 tane kutucuk oluşturduk. 5 kutucuğumuz, 5 trabzan grubumuz pardon, 4 tane kutucuğumuz oluştu. Her trabzan grubunun üzerine ikili fıstık çalıştığımız için 5'li çalışacağız. Bu kadar yeterli. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şuradan ilk trabzanın boşluğundan batıyorum. İpimi buraya sabitleyeceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. İkinci trabzanımın tepesine batarak üçlü fıstık çalışıyorum. 3. Fıstığımı toplayıp kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. 2 fıstık arasında tığımın başını doladım. Aynı yere bir fıstık daha çalışıyorum.
Fıstığımı kapadım. Şimdi arada zincir çekmeden tığımın başını tekrar doluyorum. Üçlü trabzan grubumuzun ortadakinin tepesine batıyoruz ve ilk fıstığımızı çalışıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci fıstığı çalışmadan önce 2 zincir çekiyoruz ve tekrar bir fıstık çalışıyoruz. V şeklinde fıstıklarımızı oluşturuyoruz bu şekilde. Bakın V şeklini oluşturduk. Şimdi diğer trabzanın üzerine geçerken zincir çekmiyorum. Tığımın başını doladım. Ortadakinin tepesine batarak yine ilk fıstığımı çalışıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere ikinci fıstığı çalışıyorum. Fıstığımı topladım, kapattım. Zincir çekmeden diğer trabzanın ortasına geçiyorum. İlk fıstığımı çalışıyorum. 2 zincir ve aynı yere ikinci fıstık. Yine zincir çekmeden diğer üçlü trabzanın ortasındaki trabzana geçiyorum. Birinci fıstığım, 2 zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere ikinci fıstığı çalışıyorum. Fıstığımı topladım. Bakın 2 ilmek var tığımın üzerinde. Son kısımda bu iki ilmeği kapatmadan tığımın başını bir kere daha doluyorum. Kenardaki trabzanın boşluğundan giriyorum. İkili trabzan çalışıyorum ve ikili ilmeğimi şimdi kapattım. Bir zincir çekerek ipimi kopardım. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk. Beyaz ipimi aldım. Baştaki trabzanımın boşluğundan beyaz ipimi sabitliyorum.
Eğer iki renkli lif yapacaksak iplerimizi kırmadan lifimizi soldan sağa doğru gelerek örebiliriz. İplerimizi kırmadan devam edebiliriz. Bu şekilde yaptıktan sonra 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın hemen V şeklindeki fıstıklarımızın arasına şu kısma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arada bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Diğer V şeklindeki fıstıklarımın arasına geçiyorum ve yine 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Bir zincir, diğer boşluğa geçiyorum. Bir zincir, üçlü trabzanlarımızın arasında bir zincir çekiyoruz. Yapımı oldukça basit ve zevkli ilerleyen bir model. 2 ve 3. trabzanımın ilkini çektim. Tığımın üzerinde 2 ilmek kaldı. Tığımın başını doluyorum bu ilmekleri kapatmadan. Kenardaki trabzanın boşluğundan batarak ilmeğimi aldım ve ikili trabzanla bu trabzanı birleştirmiş oldum. Sayımın artmasını istemediğim için bu şekilde çalışıyorum. Bu şekilde 3. sıramızda tamamladık. Tekrar 4. sırayı da başlangıcı yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Böyle küçük parçalarla göstermemin sebebi hızlı ve akıcı bir şekilde anlatarak sizin vaktinizi harcamamak. Buradaki boşluktan ipimi monte ediyorum. İkinci sıramızı yapacağız. Tığ işine başlarken zincir çekmek yerine bu şekilde de kullanabiliriz. Tığ işinde düzgün kenar nasıl yapılır adlı videomu seyredebilirsiniz. Burada ilkini çektim, ikinciyi iki ilmeği kapatmadan tığımın başını doluyorum. Ortadaki trabzanımın tepesine batarak buraya bir fıstık çalışıyorum.
Fıstıkla baştaki ilmeklerimi beraber toplayarak kapatıyorum. Yine başta da fazladan bir trabzan tepesi oluşmaması için, sayıyı artırmamak adına 2 zincir çektim. Aynı boşluğa ikinci fıstığı çalışıyorum. V şeklindeki fıstıklarımızı tamamladıktan sonra zincir çekmeden tığımızın başını doluyoruz. Diğer üçlü grubun ortasına batarak ilk fıstığımızı çalışıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum. V şeklinin ortasında iki zincirimiz var. Ve aynı yere ikinci fıstığı yaptığımız zaman V şeklini elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde yaparak modelimizi ilerletebiliriz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.